Oyuncağımı almak istiyordum. Bütün oyuncakların şu anda kutularda kaldı.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Pinkie Pie. Ve sevimli işaretim böyle. Parti yapmak. Hani şu bağ var ya. Bir de şu taç. Onu bana Rosy verdi. Güzel mi? Saçım da açık, çok güzel. <laughs> Size bir şey söyleyeceğim. Bugün akşam Zekora artık geliyor. Zekora hangi ülkeden geliyor biliyor musunuz? Pop ülkesinden. My Little Pony. Biz hani My Little Pony ülkesinde yaşıyoruz ya. O da My Little Pony Pop ülkesinden geliyor Zekora'da. Zekora'yı beklemek için sabırsızlanıyorum. Birkaç güne gelir, merak etmeyin. Ama tacım güzel. Kuyruğumdaki bağ da güzel. Kuyruğumdaki bağ açık pembe, saçım açık. Bu tacım da lila. Şöyle mi dursun? Şöyle mi dursaydı? Of yok. Böyle daha güzel işte. Sonuçta gözüküyor. Neyse. Evet. Zekora'nın geldiğini duyunca bugün akşam Zekora'yı size göstereceğim, tamam? Zekora'yı görebilmek için birazcık zaman lazım ama nasıl bir zaman olduğunu hiç bilmiyorum. Ve en güzel kısmı, yani en güzel kısmı da Zekora'nın artık gelmiş olması. İkinci de Zekora'nın geliş partisini ben düzenleyeceğim. Hani ben parti kızıyım ya. O yüzden. Neyse, akşam görüşürüz. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Ve abone olun lütfen, ama lütfen abone olun.
Boyaları karıştırıp şifonyerim için yeni bir renk bulmak istiyorum.
Evet, duydunuz mu? Lütfen bir dakika. Şimdi bu videoyu izliyorsunuz ama ne yaparsanız yapın beğenin bu videoyu, beğenin, ne yaparsanız yapın ama lütfen ama lütfen abone olun. Hepinizi seviyorum. Akşam görüşürüz. Akşam partide görüşürüz. Bay bay. Sizi seviyorum. Abone olun.
Çocuklar yeni oyunlarını bulmak için çok uğraşıyor.
Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Akşam Zekora ile partide görüşürüz.